Merhaba arkadaşlar. Bugün Dünya Şampiyonası'nın üçüncü oyununa bakacağız. Üçüncü oyunda beyazlar Nepo, siyahlar Ding Liren. Bu oyunda Nepo ilk hamlesini D dört ile başladı. D dört, at F altı, C dört, E altı. İkinci maçla aynı gibi gözüküyor. Ding Liren ikinci maçta at F üç ile oynamıştı. Nepo burada ise at C üç ile devam ediyor. Ve Ding Liren D beş hamlesiyle sıklıkla oynanan vezir gambiti açılışına giriyor. Nepo burada çoğunlukla oynanan kırışım varyantı, kırışma varyantını oynuyor. C kırdı D beş, E kırdı D beş ve şimdi bu fil artık sıkıntı yaratmayacak. Çünkü bu fil her an gelişmeye hazır bir fil halinde kaldı. Fil G beş, fil geldi, açmazı aldı bizi. C altı, E üç, H altı. İşte burada H altı yerine daha farklı hamleler de oynanabilirdi. Fil E yedi, fil F beş ya da fil E yedi fikri, fil D üç oynanacaktı buna da. Ya da bunları geri aldığımız zaman fil F beşe vezir F üç gibi bir hamle olacaktı. Ve direkt tempoyla vezir file saldıracaktı. Fil kaçtığında fil kırdı F altı, vezir kırdı F altı, vezir kırdı F altıya, G kırdı F altıdan sonra siyahların piyon yapısı kötü bir şekilde bozulmuş olacaktı ve beyazlar için bir avantaj olacaktı bu. Tabii ki burada Ding Liren H altı tercihini yapmış. H altı, fil H dört. Fil H dört yerine Nepo burada fil F dört de kaçabilirdi. Fil F dört'e bu sefer vezir F üç, fil F beş ve beyazlar burada vezir F üç gibi bir hamleyle tekrar devam etmeye düşüncesi olabilirdi. Peşinde bu fikirlerle devam edilebilir. Fil H dört oynamış Nepo. Fil E yedi, fil D üç. İki tarafta taşlarını geliştiriyor. Ding Liren rokunu attı. Vezir C iki, vezir C iki hamlesiyle hem H yedi karesini kontrol etmeye çalışıyor ve açık C hattında güç üstünlüğü elde etmeye çalıştı beyazlar. Siyahlar kale E sekiz, açık hatta yerleştirdi kalesini.
At G E iki. Evet, burada genelde at F üç gibi bir hamle olabilirdi. At F üç fikir, at F üçten sonra at E dört fikirlerini kovalamak ya da at D iki ile E D, E dört fikrini devam ettirme düşüncesi olabilirdi. Ama burada at G iki fikriyle oynanmış. <clears throat> At B D yedi, kısa rok, A beş. Siyahlar artık merkezden bir mücadele yapamayacağı için kanattan bir piyon çoğunluğunu kullanarak saldırı başlatmak istemek için hazırlık hamlesini, kale hamlesini, kalenin önündeki piyonunu iki adım ilerleterek konumsal bir vezir kanadı piyon üstünlüğünden yararlanmak isteyecek. Beyazların buradaki hamlesi A üç ve bu A üç pek iyi bir hamle değil. Çünkü şu an siyahların vezir kanadındaki saldırısı çok etkili değil. O yüzden burada beyazların oynaması gereken bence ki hamle F üç. F üç ve E dört fikrini değerlendirmek istemesiydi. Merkezden hızlı bir şekilde saldırmalıydı. Nepo A üç oynadı. At H beş. Filler istek altında kaldı. Fil kır D yedi. Vezir kır D yediye kale A E bir. İşte kale A E birin fikri F üç ve E dört fikirleriyle merkezdeki piyonu ilerletebilmek. Burada at F sekiz oynuyor. At C bir kalenin yolunu açtı. Dikkat edelim. Burada eğer at C bir yerine kale B bir gibi bir hamle yapsaydık bu iyi olmazdı. Çünkü buradaki bir hamlenin bize bir hiçbir yararı olmayacaktı. O yüzden dolayı at C bir, at F altı. Şimdi F üç, at E altı ve dikkat. İşte burada D dört piyonu E üç piyonuyla korunduğu için E üç piyonu her hareket ettiğinde D dört piyonu boşta kalacak. O yüzden dolayı da E dört itilmek için hala hazır bir konum yok. At C birdeki E ikiye tekrar geri dönmüş ve D dört piyonu tutmak istemiş Nepo. Ama bence bu hamle iyi değil. Daha iyi hamleler olabilirdi. At G iki yerine vezir F iki gibi bir düşünce olabilirdi. Vezir F iki çünkü gittiğimiz takdirde piyonumuz koruma altında kalacaktı.
At E ikiye siyahlar C beş ile baskıyı arttırıyor. Fil B beş. Ver kaleyi dedik. Kale D sekiz. D hattındaki piyonumuzu tuttuk ve D hattında kalemizi ilerleyen zamanda kullanabilecek siyahlar. D C beş, vezir C beş, vezir D iki, fil D yediye, işte burada fil kırdı D yedi, kale at kırdı D yedi ünlem. Evet, burada fil kırdı D yedi, atla kırmak çok çok daha iyi. Kaleyle kırmak da iyi gibi düşünebilirdiniz. Ama atla kırmanın manevra yeteneği daha fazla olacak burada çünkü. Burada ilerleyebilecek bir at var. Çünkü şu an ilerlemesi için, ileri karakollara gidebilmesi için hiç güvenli kare yok. H beş karesi var gidebilecek güvenli. Orada da sakat bir at olacak ve ileri gidecek bir hamlesi olmayacak. O yüzden atla oynayarak at D yediden sonra at beş, at B altı fikirlerini siyahlar düşünecek. At kırdı D yediye, at D dört, beyazlar da atını ileri karakollara getirdi ve at B altı fikri gerçekleşti. Nepo kale D bir oynayarak açık hattaki üstünlüğünden yararlanmak isteyecek. Açık hatta D piyonu izole kalmış siyah piyon üzerinde baskısını arttırmak istiyor. Siyahlar hemen at C dört, ver veziri, ver piyonu. B ikideki piyon istek altında kaldı. Vezir hem kaçıp hem o piyonu korumak için vezir F iki, kale A C sekize siyahlar da açık hattan değerlendirmek istiyor. Burada öncelikle vezir F ikiden önce at kırdı A üç. At kırdı A üç hamlesine E dört gibi bir hamle gelecekti. D dörde soru olurdu bu sefer. Bu sefer de at kırdı E altı, vezir kırdı F iki, şah kırdı F ikiye, F kırdı E altı, B kırdı A üç ve konumu değerlendirdiğimiz zaman beyazlar bir at üstün. Çünkü burada şöyle bir düşünce sahip olabiliriz. E, Atla piyonu kırdı. Eğer piyonla alsaydık evet atımızı yiyecekti. Ama beyazlar burada E dört gibi bir hamle oynayacaktı. E dörde D E dört soru. D E dört yapmasaydı peki at kırdı D dört gibi bir hamle yapsaydı bu sefer de kale kırdı D dört, at B beşe, kale kırdı D beş. Ünlem. Kale kırdı D beş, vezir kırdı F iki, şah kırdı F iki. Hem at istekte hem kale istekte, at kırdı C üçe, B kırdı C üç, kale kırdı D beşe, E D beş. Şu an oyuna baktığımız zaman iki tarafında birbirine karşı bağlı geçerleri olacak. Tabi burada konum berabere ve beraberlik de Nepo için bir avantajını, üstünlüğünü devam ettirmesi olacaktı. Buradaki oyunda geri gelelim, geri gelelim. Vezir F ikiden sonra kale A C sekiz. Kale A C sekizden sonra at A dört, ver veziri, vezir E yediye, kale F E bir. İşte burada beyazların son kalesi de merkezden atağı desteklemek için hazırlandı. Vezir F altıya, at B beş, at C yediye, at kırdı D dört, at D dört, at E altı, at B beş. İşte iki tarafta saldırı için konum hazırlıyor ama iki tarafta birbirinin saldırısını engellemek adına taşlar değişecek ve burada iki taraf için de oyun üç hamle tekrarı yapmak yerine anlaşmalı beraberlikle ayrılıyor. Dünya Şampiyonası'nın üçüncü maçında oyun berabere ile sonuçlandı ve puan durumuna baktığımız zaman Dink Liren bir puanda, Nepo ise iki puanda kalmış oldu. Dink Liren iki beraberlik aldı, bir mağlubiyet yaşadı. Bakalım dördüncü maçta neler olacak? Bir sonraki dersimizde dördüncü maçı kaçırmayınız. Hoşça kalınız.